Oğlak Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım oğlaklarımızı bu hafta neler bekliyormuş. Hmm. Devamına bakayım. Hmm, tamam. Ne kadar da duygusal olduğunuz bir hafta. Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle hafta başı bazılarınızın duygusal anlamda çok büyük dilekleri var. Ya yani bir dileğiniz var. Duygusal anlamda ama maddi anlamda değil. Büyük bir dileğiniz var. Bu hafta onunla ilgili bir e, gelişme kat edebilirsiniz arkadaşlar. Yani ya da adım atmak için uygun bir hafta, öyle söyleyeyim. Bu e, duygusal dilekle ilgili adım atmak için uygus-, e, uygun bir haftadasınız. Ama gel gelelim ki duygusal anlamda uygun bir haftadasınız. Maddi anlamda ise hiç uygun bir haftada değilsiniz hiçbir şey için. Bu hafta harcamalarınızı gerçekten minimalize etmeniz gereken bir hafta. Mümkün olduğunca e, bütçenizden çıkan para e, durumlarına dikkat edin. Çok fazla e, ölçüsüz harcamamaya çalışın. Yani ihtiyaçlar dışında e, bir masraf yapmamaya çalışın. Bu hafta birazcık çünkü e, ya ödeme haftanız ya da önümüzdeki hafta ödeme haftanız olacağı için sizin için birazcık böyle kaygılı geçebilir maddi anlamda. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence öyle geçmesin. Yani eğer bir ödemeniz varsa, bekleyen bir şeyiniz varsa bu konuyu çözeceksiniz arkadaşlar. Bu ödeme her neyse yapabileceksiniz bunu. Siz e, kendinizden kaynaklı olmasa da birinin yardımı dolayısıyla yapabileceksiniz. Bak burada yine sizin gibi toprak grubu biri arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak etkili biri size maddi anlamda e, yardımda bulunabilir, destek olabilir, bilginiz olsun. Çevrenizde varsa böyle biri ya da siz böyle birinden destek isteyebilirsiniz. Ha, isterseniz de olumlu geri dönüş alabilirsiniz. Bunun için uygun bir hafta. Borç almak için uygun bir hafta. Ama borç vermek için değil mesela. Borç alacaksınız evet, ama verecekseniz hayır. Çünkü kendi bütçenizi sıkıntıya sokabilirsiniz. O yüzden bu hafta ölçülü olmanızda fayda var. Aynı zamanda bazılarınız için de hafta sonu birazcık daha böyle ilişkisel anlamda ciddileşme haftası olabilir hafta sonu. Yani mevcut ilişkinizi bir adım öteye taşımak ya da mevcut ilişkinizdeki sorunları çözmek. E, bu ilişki dediğim işte sevgiliniz de olabilir, eşiniz de olabilir. Artık hayatınızda her kim varsa. Onunla ilgili sorunları da çözebilirsiniz. Ya da böyle bazılarınızın ilişkisinde de sorun yoksa daha ciddi bir karar verebilirsiniz. Atıyorum evli değilsiniz, evlilik kararı ya da çocuk sahibi olma kararı gibi e, kararlar verebilirsiniz sevgili oğlaklar.
Bir de eril dişil konuşturalım. Ha bu arada arkadaşlar Insta'dan soru cevap yapıyoruz. Katılmak isterseniz eğer Instagram'dan takip edebilirsiniz. Erilimiz dermiş ki sana sürekli yalan söyleyip maske takıyor ve duygularımı saklamak için rol yapıyorum. Hmm. Peki dişil ne dermiş? Artık beni yalnız bırakma lütfen dermiş. Yani eril burada duygularını gizliyor. Büyük ihtimalle duyguları e, burada ikiye ayırabiliriz aslında. Bazısının duygusu çok olduğu, olduğu ım, halde az gösteriyor olabilir. Bazısı da e, çok böyle düşkün değil ama düşkün gibi davranıyor da olabilir. Bak burada kolektifi ikiye ayırıyorum. Kendi ilişki tarzınıza göre alın. Ama her anlamda burada dişil ilişkide kendini yalnız hissediyor galiba. Çünkü beni artık yalnız bırakma diyor. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebişlerim.